Ne bu?
Bilmem, açsana. Allah Allah. Ne bu disk? Disk.
Öyle bilmediğin şey takmayacaksın değil mi?
Niye takmayayım? Naz yollamışlar, takacağım işte, bakacağım.
Ne bu görüntüler?
Bunlar benim otelden istediğim kayıtlar.
E hani vermemişlerdi, şimdi bunu niye yollamışlar ki?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ama biri benim bir şeyi görmemi istiyor. Bu şey, bunun nerede zarfı? Ne, ne yaptın?
Çöpe attım.
Çöpe attın. Bu ne?
Yağmur ne o?
Beni her gün yeniden şaşırtan kız Akgün. Akgün. Akgün yollamış bunu bana.
Beni her gün yeniden şaşırtan kız. İçimde bir ışık gördüğünü söyledin ya. Aşk olsun sana. Tarif ettiğin hayali çok sevdim ben. Her gün bir kere hatırlar mısın beni? Her hatırladığında bir kere gülümser misin kimseye belli etmeden? Ya da gözlerin dolar mı bazen aklına gelirsem? Çaresiz miydi diye düşünürsün. O yolun yolcusu muydu? Yavaş yavaş unutur musun yoksa beni? Senden önce hiç hayal kurmamışım. Bana hayal kurmayı öğrettin ya sen. Bir insan diğerine daha ne kadar yakından dokunabilir ki? Hoşça kal güzel kalplim. Güneş yüzlüm. Olduğun gibi kal. Gözyaşı dökme arkamdan. Sadece bir akgün geçti hayatımdan de. Sonra da bir sabah güneşiyle unut gitsin beni. Seni asla unutamayacak olan kötü çocuk. Hoş kal. Hoşça kal.
Şey.
Alo.
Ee, şey Akgün.
Burada.
Kim?
Vallahi konuşmak isteyeceğim biri.
Alo.
Akgün. Ee, hani ben sana veda ettim demiştin ya. Haklıymışsın.
Yağmur annen mektubu mu verdi sana?
Yok, e, ben kendim buldum mektubu. Şey, babam da işine geri döndü.
Sevindim.
Şey, e, neden bana vermedin mektubu?
Böyle olması daha uygun olur diye düşündüm.
Bu yazdıkların ne anlama geliyor? Ben anlamadım.
İçimden geçenleri yazdım işte. Yani ne anladıysan o. Hoşça kal.
Dur, dur Akgün kapatma. Böyle olmaz, tamam mı? Ben bu vedayı kabul etmiyorum. Ayrılacaksan, veda edeceksen yüzle veda etmeni istiyorum.
Yüzüne söyleyemem Yağmur.
Hayır olmaz, tamam. Yüzüme söyle, öyle vedalaşalım. Bu şekilde olmaz, tamam mı?
Yağmur.
Tamam, ben seni bu kalenin oradaki sahilde bekliyorum, tamam mı Akgün?
Yağmur. Alo.
Veda öpücüğü mü verecekmiş?
Veda öpücüğü mü vereceksin? Öpmeden yollama. Ne kadar sıkıcı. Yağmur bunu saatlerce izleyecekmiş. Nereden kapatacağım ben bunu? Nasıl ya? Baba?
Burada olacağından emin değildim.
Ben de değilim.
Hayatımın en güzel vedasını yazmışsın bana. Yüzüme bakmadan.
Bir daha yüzüne bakamayacaksan... Evet. Bakamadan.
Akgün, ben o tahmin ettiğin kişi değilim. Yani değilim, o geceden sonra olamam. Sen beni gözünde fazla abartıyorsun.
Giderken tesellim bu mu olacak? Seni yanlış tanıdığımı mı telkin ediyorsun bana?
Hayır, telkin etmiyorum. Yani dün geceden sonra bilmiyorum. Bilmiyorum ben artık bir şey bilmiyorum yani, iyi değilim.
Bak bana. Bize ezberletilen her şey yalan dolan. Anlar var sadece. Bazı anlar. Her şey anlardan ibaret. Sürekli sınandığımız anların toplamı. Hayat bu. Yani aralara mutlulukları serpiştirmişler işte. Ufak ufak. Dün gece söyledim sana ama şimdi gözlerinin içine bakarak yazdığımı anlayan, beni tanıyan, beni bilen şu gözlerine bakarak tekrar söyleyeyim. Sen masumsun, sen temizsin. Hep öyleydin. Öyle de kalacaksın. Kendinle uğraşma. Haksızlık yapma kendine.
Ya bir sabah güneşiyle unutmak istemiyorsam seni?
O zaman iyi biriymişim gibi hatırlarsın.
Her şeye geri mi döneceksin? Hı?
Bilmiyorum.
Tamam bak. Her neye geri dönersen dön. Annenin sesini sakın unutma, tamam mı? Kolyeni de çıkarma. Çünkü o seni koruyor.
Sen de benim söylediklerimi aklından çıkarma. Ağlama demiştim ya sana. Hiçbir şey için. Üzülmen gereken şeylere üzül demiştim. Üzerine vazife olmayan şeyler için gözyaşı dökme. Bak yine düştü buradan. Bir pıt. Yapma. Yapma, sakın yapma. Yapma.
Selim sakin ol.
Lan!
Selim!
Yağmur uzak dur oradan.
Selim!
Yağmur uzak dur.
Selim!
Yağmur!
Selim yapma!
Uzaklaş oradan.
Selim! Ya baba! Selim!
Lan bak seni gebertirim çocuk.
Ya baba!
Bak seni gebertirim.
Yapma Selim.
Bu kızdan uzak duracaksın Yağmur.
Sakin ol, sakin ol.
Bak seni gebertirim çocuk.
Sakin ol ya. Yapma. Yapma ne olur.
Benim kızımdan uzak duracaksın.
Selim. Selim. Baba!
Benim kızımdan uzak duracaksın.
Selim ya git sen de. Baba.
Bak seni öldürürüm. Postunu yere sererim. Duydun mu lan beni?
Ya baba dur. Dur, Akgün ne yaptı biliyor musun? Ha?
Yağmur bak bu çocuktan uzak duracaksın.
Kim kurtardı seni sanıyorsun ha?
Bu çocuktan uzak duracaksın.
Ya bu ifadeyi kim geri çektirdi sanıyorsun sen?
Tamam, tamam, tamam Canan. Tamam bir şey yok, bir şey yok tamam. Tamam Canan, tamam, tamam.
Selim indir ama silahını indir, silahını indir.
Tamam, tamam yok bir şey, tamam.
Akgün kurtardı seni.
Sakin ol. Bak, bak ben seni son kez uyarıyorum. Kızımın yanında dolaşmayacaksın. Ailemin etrafında seni görmeyeceğim. Kafana sıkarım, leşini şuraya atarım.
Yağmur geç arabaya.
Duydun mu lan beni? Savcım!
Akgün!
Ömer Savcı.